Su içmek. Gidip yüzlerce liralar harcıyorsunuz. pH değeri 5.3, 5.6 veya 5.7 olan sular bile doğru sular değil. Bakın şimdi burada bir ölçüm cihazımız var. Görünüyor değil mi? Bu ölçüm cihazımız sıfır. Şu da çeşmeden aldığımız su. Bunun içine koyuyoruz ve koyduktan birkaç dakika sonra bakıyoruz şöyle normalde kaç olmuş ben görmüyorum.
2.99.
2.99 asla içilmemesi gereken bir su. Bunu kenara koyuyoruz. Burada bildiğimiz karbonat. Karbonatı minnacık bir şekilde, şu kadarcık bir şekilde alıyoruz. İçine atıyoruz. Şu da kaya tuzu. Bakın kaya tuzu. Kaya tuzundan da birkaç damla alıyoruz ve onu da içine atıyoruz. Sonra bunu şöyle bir karıştıralım. Karıştırıyoruz. Karıştırdıktan iyice eridikten sonra biz tekrar ölçümü yapıyoruz. Burada yalan, hurda, hile yok. Hiçbir şey yok. Her şey göz önünde. Editlenmemiş, kesilmemiş bir videodur. Bunu iyice karıştırıyoruz. Şöyle koyuyoruz kenara. Şu almış olduğumuz cihaz tekrar sıfır. Görünüyor mu sıfır? Evet, sıfır. Tekrar sizin gözünüzün önünde suyun içine koyuyorum. Bakın. Kaç oldu lütfen bana söyler misiniz?
8.90. Yükseliyor.
8.99. Bunu biraz daha beklettiğimiz zaman pH değeri 10'a geliyor. Onun için evinizde kendi çeşme suyunuzu kendiniz yapın. Rahatlıkla için. İşte. Böyle. Güneşin altında kalmış suları, diğerlerini içmeyin. Herkese sağlıklı ve şifalı günler diliyorum.